Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayara hile modunu nasıl indireceğinizi söyleyeceğim. Sürüm 1.21 131, Minecraft Bedrock Edition ve bilgisayara. Arkadaşlar, bunun için Borion Client lazım. Şimdi geçelim buraya. Evet, şimdi 9 Minecraft, yani bunu yazdıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz, bunu yazdıktan sonra aşağıda Borion Client 1.21 31 131 MCP Bedrock diye bir şey 9 Minecraft'ın sitesine. Buna basıyoruz arkadaşlar. Karşınıza böyle bir şey gelecek. Buradan indirmeye basıyorsunuz. Buradan yukarıda Old Borion var. Burada Borion yeniyi indireceğiz biz. Arkadaşlar hayır. Hayır. Borion Old'u indireceğiz. İlk önce Fatih enjektörü indirene basıyorsunuz. Hatta basmıyorsunuz <laughs> arkadaşlar çünkü şöyle yapmanız lazım. Kanka video çekiyorum.
Alo.
Buraya Fatih enjektör yazıyorsunuz.
Niye kapadın?
Ya kanka video çekiyorum da. Fatih enjektör yazıyorsunuz arkadaşlar. Fatih enjektör Download. Evet, Download dedik. Arkadaşlar şöyle siyah bir site ICV hack diye bir şey, hack. Fatih enjektör yazıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran gelecek. Aşağı iniyorsunuz. Burada indirmek kısmı var. Buradan indirmeye basacaksınız. Buradan inecek. Sonra onu açacaksınız arkadaşlar. O orada bir anda duracak. Sonra buradan o sunucu birden indire basıyorsunuz. Buradan iki kere download'a basıyorsunuz. Yani indirmeye basıyorsunuz. Şöyle ben indirdim. Arkadaşlar Borion Client. Böyle jar dosyası olarak gelecek. Arkadaşlar bunu şimdi buraya basıyorsunuz. Dosyaya geliyor. Bunu açıyorsunuz. Arkadaşlar açtık ya. Bunu arkadaşlar buna sağ klik yapıyoruz. Burada dosyaları panoya kopyala diye CTRL C buna basıyoruz ve az önce indirilenlerdeyiz ya arkadaşlar. Buraya sağ klik yapıp yapıştıra basıyoruz. Ve buraya şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. Böyle.
Böyle bir şey gelecek arkadaşlar, tamam mı? Şimdi gelelim Fat Enjektör'e. Fat Enjektör açık arkadaşlar. Şurada böyle hiçbir şey yok arkadaşlar. Select diyorsunuz buraya. Normalde hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada Borion Client az önce yaptığımız böyle ama bu şekil. Bu değil. Bu arkadaşlar, bunu sakın dikkat edin. Bu değil. Bu olacak arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Minecraft'ınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft ekranını aldınız ya, şey işte dünyaya girmenize gerek yok. Minecraft başladı, açıldı yani. Ekran geldi, işte ana menü geldi. Sonra inject diyorsunuz. Bunu eksiye basıyorsunuz abi. Artık Borion Client'e giriş yaptınız. Evet arkadaşlar, şimdi Borion Client'te birkaç test yapacağız. Şimdi arkadaşlar hilemizi açalım. Buradan Kill Aura Hitbox. Kill Aura'yı kapat 2 dakika. Hitbox. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya koyuyorum ve kesmeye başlıyor kendi kendine. Gördüğünüz gibi çok uzaktan vurabiliyor. Arkadaşlar şimdi Kill Aura'yı kapatalım. Size TP Aura'yı göstereceğim. TP Aura'da arkadaşlar, bir dakika, ben mob TP Aura'yı bakın. Şimdi mob'u da açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidip TP atarak ona vuruyor birer kere.
Gel Hira. Sıkı sıkı tutun.
Bu da böyle bir özellik. TP Aura'yı kapatalım. Arkadaşlar hitbox'ı da kapattık. Şimdi X-Ray. Arkadaşlar direkt X-Ray X-Ray yani. Bakın orada elmaslar vardı. Elmasları görebiliyorum. X-Ray'i kapatalım.
Evet arkadaşlar. Denediğinizde memnun olursunuz X-Ray'i yani.
X-Ray gerçekten en iyisi abi. Kanka sen oyuna gir be.
Haklı.
Sen oyuna gir, senin üzerine test edeceğim biraz.
Ya kanka yok giremem. Life Fuat'tayım şu an ya.
Abisi.
Ya kanka girmesem olur mu? Ha, şey değil mi?
Ya işte fly falan var arkadaşlar yani. Fazla bir şey ya var tabii ki de, fazla şey var da. Burada kullanabileceğiniz fazla şeyler yok. Yani diğerleri böyle bilmiyorum işinize yarar mı? Yarayanlar da var, yaramayanlar da var. Yani tek tek <laughs> anlatsam. Arkadaşlar şu sizde hangi hilelerin açık olduğunu gösteriyor. Mesela ben birkaç hile açayım. Açtım arkadaşlar. Bakın sağ üst köşede gösteriyor bana nelerin açık olduğunu.
Bakın bir sürü şey açtım mesela. Orada da bir sürü gözüküyor. Hitbox. Kilo orayı şu look range'i biraz kısalım. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle biraz daha uzaktan deneyeceğiz. Şöyle bunu arttıralım.
Biliyor musun?
Kiloramıza. Fullledik kilorayı.
Tamam. Kanka bir dakika.
Görüyorsunuz arkadaşlar nereden vurduğumu.
Kanka ben kaç dakika sonra 2 dakika AFK kalacağım, tamam mı?
Hayır bak şu onu
Arkadaşlar şu bridge de size gelsin. Benden size gelsin. Bir dakika. Orayı kapat, hitbox.
Abla,
Bu bridge de size gelsin abi.
sence olur mu? Sence olur mu? Bir düşün.
Abi bir dakika, bunu yapamam bir dakika.
Bu sefer ben istedim.
Biraz failledik arkadaşlar yani.
Niye yapıyorum?
Olabilir, olabilir, olabilir. Evet.
AFK olman için 30 saniye. AFK olması demek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle çok uzun bir yol yaptık.
aç bunu, bunu da
Bu da arkadaşlar size anlatayım bana.
Kanka ben AFK'yım, haberin olsun.
Tamam kanka. Şöyle kanka böyle. Ay, <laughs> yani kankası arkadaşlar. Böyle bir yer yapıyorsunuz. Tam altınıza bakıyorsunuz. Bu PC'de işe yarar.
bu da güzel, bu da güzel.
Böyle aşağı bakarak blok koyuyorsunuz ve zıplıyorsunuz. Basılı tutacaksınız arkadaşlar. CTRL, B, Space ve sağ klik abi basılı tutacaksınız böyle. Ama Bedrock Edition ve bilgisayarda işe yarıyor.
Ayağım
Gördüğünüz gibi.
Bakın ne kadar istiyor.
Hira sus. Arkadaşlar en baştan yapınca olmuyor.
Bu ışığı kapat, öbür ışığı aç.
Şöyle göstereyim size.
Öyle nazar değmişti. Kapat bu ışığı.
Gördüğünüz gibi çok basit.
Kapat.
Arkadaşım bana öğrettiğinde de çok basit gelmişti. Yani deneyince gerçekten de kolay olduğunu fark ettim yani.
Öyle yap. Gelin tutun.
Ne desem. Yani.
Hadi ben bir tane
Failleme ihtimali biraz var. Yani yeni başlayanlara söylüyorum. Ben de yeni başladım. Mesela ben de bugün başladım.
şey yapayım ya.
Ama yani değişimi görüyorsunuz. Normal bak benim normal koşumu izleyin. Yani böyle spamlıyorum bir dakika. Olmadı.
Ya ben niye space'e basıyorum? Evet. Normalde böyle spamlıyorum. Sağ click ama bunda hiç gerek yok abi. Anında tamam mı, ne yapacaksın? Şunu bunu ayarladım mı direkt bitti abi. Hile ile alakası yok. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar birkaç bridge de deniyorum. God Bridge. Oğlum God Bridge de çok basitmiş lan. Oğlum God Bridge'i yapıyorum.
Ben yaparım ki kolay.
Hayır,
God Bridge'i.
Yaparım. Ya, ver yapayım. Ver yapayım yani. Ver yapayım yani.
Şunu yap lan.
Denerim. İnşallah yaparım. Tamam böyle.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizleri seviyorum.